Yeni sezonda Radiant'a kasıyoruz. Birinci gün videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
İkinci gün. Ha, ikinci gün aynen.
Bugün sizlerle birlikte artık bu hesabı yüksek elolara çıkarma zamanı geldi. Ne lan bu, hep Immortal bir, Immortal iki, Immortal bir, Immortal iki. Buralarda gezmekten sıkıldım, bunaldım, bıkkınlık geldi bana.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez.
Tabii ki bu seriyi devam ettirmem için sizlerin desteği benim için çok büyük. O yüzden serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hype puanlarınızı da yapıştırın gelsin. Hadi bakalım.
Beyler mental sağlam değil mi?
Nasıl yani?
Nasıl ya?
<laughs> Ya mental sağlam mı?
Beyler beyin var değil mi? <laughs> Abisinin
Özkan abi.
Aa lan harbi.
Tanıdık açın.
Oğlum karşıya bak. Çocukların info çarları yok ki.
O zaman aldık. Selamünaleyküm. First pick'i B'den alıyoruz.
Evet.
Takıma bak be. Vurdu oğlum. Helal.
Hadi gel Jet kaçız.
İsmini öğrendik. Helal lan.
Smoke açarım. Açayım mı?
Hehe boy.
Çocuk outlaw çekmiş ucube.
Allah kahretmesin. Oğlum nasıl verdiniz outhlaw'ları beyler? Ah lan.
Süre yok.
Hadi be. Soldan vurdu beni.
Bak vererek koşamıyorum.
Lan oğlum.
Bak lan.
Yakın geldi.
Ne yapıyor lan bunlar? Aa. Ah lan. Giriyor midden.
Ne yapıyorsun?
Savunmada bayağı bir ezdiler bizi. Lavuklar mahallenin sahibi gibi map'te takılıyordu. Her yerden bizi indiriyordu.
Helal.
Lan ölmüyor.
Ana atladı.
yüz sekiz Claw.
O öyle.
Ha yakınmış burada.
Neon seksen.
Şöyle patlat.
A.
Işık yanar, tadım kaçar dostum.
A A A.
Bak.
Evet.
Öyle.
Nice oğlum sana.
Yine trap kontağına çek.
Kalabalık. Smoke lazım. Main'e kaçtı.
Bence Cypher'ı A oynatırlar, Chamber'ı B oynatırlar. Bence Chamber'ın üzerine oynayabiliriz.
İşte mantıklı olan da bu. Chamber'ın oynadığı side'ı bulmak. Bizim base'de biri.
Üstünde lan.
Heaven çıktı.
Bizim base, bizim base. Ama rakip de bunu düşünüp Chamber'ı A oynatıp Cypher'ı B oynatmış. Yani taklaya geldik. Çekelim ya bence. Çekip koşarız gene. Vurun onu. Helal. Yazlık bölgede sahiplenilip kışın soğuğunda dışarı bırakılan ev köpeği gibiyiz şu an. Çaresiz yenilmeyi bekliyoruz.
Cypher'da ben.
Fırla T J B'de.
altmış yedi vurdum.
Ne yapıyor oğlum?
Az split mi alsak acaba?
Chamber B A side'da.
Ya bekliyorum sizi.
Bekle sonra.
Chamber'ın Q'su var sadece.
Bir de pushluyor amına koyayım.
Ya beyler oynayın ama ya. Geldiniz geldiniz geri dönüyorsunuz ya.
Kısa. Nice.
Helal, bomba ister verdim, arka bende.
Heaven.
Neonları çok kötü.
Benden iyiymiş.
Yok oğlum ya, şansa bala buluyor.
Sağda. Evet.
Hı.
Oğlum o ne ya? Oğlum çıktı bana vurdu.
Cypher'ın parası yok kanka. Gel B'yi fakeleyelim. Chamber alsana A'yı.
M yirmiyi.
Bekle vuracak onu. Nice.
Helal.
Bence yine düşürerek oynamaya çalışalım.
Eko var.
Ben B push'u bekliyorum o zaman. B push öldü.
Vuracak kesiyor.
Heaven'da bu arada. Öldü.
Aa, A pushluyor.
A push.
Oğlum ben. Ben bir canım var.
yüz yirmi Claw heal çekti. Silah aldı. City.
Bak.
Bir canavar adamın. Helal.
Nice.
Oğlum çocuk
Helal oğlum, helal.
Chamber B main'i alsın yine. Bence midden B oynayalım.
var bak.
Vurdum sayda. Arka geldi. Heaven'a çıkıyor galiba.
Bakıyor.
Evet, Heaven ya.
Let's go lan.
Infosu var.
Helal. Helal lan takım. Helal lan. İstiyorsanız A'ya secure yanaşın. Ben bir B'de op deneyeyim.
Aşağı düştüm.
Aşağı nasıl düştün oğlum?
Heaven, heaven.
Uy, ne yaptı lan çocuk?
Oğlum seksen C T. Bir canı var aslında şeyin, Clove'un.
Ölme ölme.
Çözmüyor.
Aa! Hoş.
Çözer.
Smoke var.
Helal lan.
Ay! Kanka C T'de E aldım.
Gidiyor değil.
Almadı amına kodumun çarı.
Evet lan fark ettim.
Evet, fark ettim. Ben de fark ettim.
Süresi bitti.
Ben B'de çakılı op oynayacağım. Arada lurkluyor falan.
Markladım. Topside'e çıkıyor kanka.
Girdi ya, girdi.
Yo indi.
yüz kırk.
Bir sıktırmadı be ya. Ah lan.
Dayalı geri dönebiliriz bak be.
Sıfır burada.
Cypher A'da. Evet evet B'ye dönüyorum zaten.
En az en az iki abi.
Hızlandıralım B'yi.
Yine koşarak vurdu.
Tamam, backside geriye çıktı. Trap var benim koyduğum yerde şurada. Çıktı. Helal. Oy helal lan.
Site yok.
Ah lan tara oğlum, tara tara tara. Helal oğlum. Helal lan, çok iyisiniz.
Ne sağlık soğan.
İyi, helal oğlum lan sana.
Kırdım dur onu nasıl oldu? Seviyor peki.
B'de girmez. Op infosunu
Ben mid'e
Döndük var abi.
aldı.
bakıyorum kanka.
Ha girdi, side'a girdi biri.
Bana ya.
Öldü giren.
Maşallah.
Mid, midimiz gap, mid gap.
Tam daha girmezler.
Beklemede duramıyoruz.
Aldım ben burayı.
Doldur kendini.
Bende var. Girdi side'a. Helal. Helal lan.
Tamam.
Helal olsun.
Hepsini de vurmuşum he, şuraya bak.
Sağ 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 sağ.
Üst vurdu. Helal oğlum lan. Heaven.
Heaven.
Oğlum heaven heaven.
Heaven heaven.
Helal oğlum, kurdu lan. Aldın lan oğlum, hadi lan. Yaz bu roundu. Yazdı. Ah lan.
Ne? Çok kötü moment attım ya.
Enti enti. Ben bu tur A op kalayım. B'ye iki tane yıldız atarsın. Yine smoke çekme gibi.
Smoke'lar geldi be, giriyor giriyor.
Eksi seksen neon.
Ah gelmedi şu B'ye.
Say.
Oy helal lan.
Helal.
seksen Tejo site'da.
Fight lan.
seksen vurdum site'da.
Helal lan.
Nice oğlum be.
A'yı drone'la oynasak. A'ya patlasak.
Olabilir ya, evet.
Trap trap.
Kırdım birine. Helal.
Okey.
Helal baba.
Vurdurmaz. Arkada trap var.
Kontağıma çıksana Jet. C T çıktı.
Helal lan.
beş saniye revisim geliyor. Bek.
Helal lan.
Helal.
Elinize sağlık.
<laughs> Sağlık beyler.
Elinize
Çok
Maça bak be.
sağlık kanka, oyuna bak.
kötü oynadı.
Uuu, maça bak. Comeback is real. Evet, bu mükemmel maçın maç sonu da burada. Şu an rankımız Yücelik üç. Dediğim gibi her gün yayındayım. Sizleri yayınlara bekliyorum. Haberiniz olsun.